Merhaba sevgili arkadaşlar. Dinin tarihi insanlık kadar eskidir. Tarihçiler, insan bilimciler, kültür araştırmacıları, dini olgu ve nesnelerle tarihin her döneminde ve dünyanın her yerinde karşılaşmaktadırlar. Değişik görünüm ve çok değişik şekiller altında dini inanış ve uygulamalar, dini gelenek ve etkinlikler, çeşitli ibadetler, sembolik figürler hep var olmuşlar ve varlıklarını da sürdürmektedirler. Bireyler için din kimliğin bir parçası olup, değerleri belirleyen ve inanma ihtiyacını karşılayan önemli bir faktördür. Hatta dini inançları olmayan kimselerin bile dinden etkilendiğini söylemek mümkündür. Çünkü din, geçmişte olduğu gibi günümüzde de tüm toplumların yaşam biçiminde yer alan etkili bir sistemdir. Bu ünitede din psikolojisi bilimi konusu ele alınacaktır. Din psikolojisi, bireylerin kutsal kabul ettikleri varlık ya da varlıklarla ilişkili çerçevesinde ortaya koydukları her türlü söz, tecrübe ve davranışı deneysel yöntemle araştıran bir disiplindir. Bireylerin ruhsal yaşantıları ve davranışları içerisinde ortaya çıkan dini olgular, din psikolojisinin temel ilgi alanıdır. Din psikolojisi, bireylerin yaşadıkları dini hayatı oluşum, yapı, gelişim şartları ve süreçleri ile sonuçları ve etkileri açısından ele alan bir bilim dalıdır. Din psikolojisinin konusu ise bireylerin din ile olan ilişkisini psikolojik açıdan anlama çabalarını içermektedir. Bir yandan dini inanç ve davranışların bireyler üzerindeki psikolojik etkileri, diğer yandan ise kişilerin çeşitli duygu ve arzularının, karakter ve kişilik yapılarının, tutum ve davranışlarının dini inanç ve yaşayış üzerindeki etkileri karşılıklı olarak araştırılır. Bir başka ifade ile din psikolojisinin başlıca araştırma konusu dindarlıktır. Din psikolojisi çerçevesinde dindarlık çeşitli şekilleri, ortaya çıkışı, gelişimi, yapılanması, değişim ve dönüşümleri açısından incelenmektedir. Din psikolojisinin amacı ve önemi. Din psikolojisi, bireylerin ruhsal yaşayış ve davranışlarında ortaya çıkan dini olguyu anlamak, tasvir etmek ve en genel kavramsal çerçevelerle ifade etmek amacıyla araştırmalarını sürdürür. Bu amaç çerçevesinde din psikolojisi, dinin insani ve kültürel gerçeklik boyutunu açığa çıkarmaya çalışır. Bununla birlikte toplumsal ve kültürel bir ortamda yaşayan ve bir etkileşim içerisinde dini değerleri kendisine mal eden kimselerin iç dünyasının görüntülerini anlaşılır hale getirmekle uğraşır. Böylece din psikolojisi, dini yalnızca insan hayatındaki etki ve boyutları açısından ele alır. Onun bir fotoğrafını çekmeye çalışır. Sonra da bu fotoğrafın gerçek anlamını ortaya koymak için yorum ve teoriler üretmeye yönelir.
Ayrıca din psikolojisinin Tanrı'nın varlığının ispatı ya da inkarına yol açacak deliller üretmek gibi bir amacı da yoktur. İnançlara saygı duymak, tarafsız ve gözlemci bir tutumla onları en azından yaşanan etkili bir gerçek ve olgu olarak değerlendirmek durumundadır. Aynı şekilde din psikologları herhangi bir din, mezhep, gelenek ve doktrinin diğerlerine üstünlüğünü de tartışmazlar. Din psikolojisinin diğer bilim dallarıyla ilişkisi. Din psikolojisi, insan ve toplum bilimleri, ilahiyat bilimleri ve din bilimlerinden faydalanan bir bilimdir. İnsan ve toplum bilimleri ile din psikolojisi arasındaki ilişki. Din psikolojisi, psikolojik bakış açısı ile araştırma yapan bir bilim dalıdır. Bu yüzden din psikolojisinin genel psikoloji ile ortak olan pek çok yanı vardır. Her ikisi de aynı bilimsel ilkeler, yöntem ve tekniklerle çalışmalarını sürdürür. Din psikolojisi, genel psikolojide geçerli ve yürürlükte olan tüm kavram, yaklaşım ve yöntemlerle iş görmektedir. Bu bakımdan psikoloji ve onun tüm alt dallarının çalışmaları ile yakından ilişkilidir. Onun yanında tarih, dil bilim, sosyoloji, antropoloji gibi sosyal bilimlerin çalışmaları da dikkate alınır ve onlardan yararlanılır. İlahiyat ilimleri ile din psikolojisi arasındaki ilişki. Tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuf, mezhepler tarihi gibi bilim dalları dini metinleri anlama ve açıklamaya çalışırlar. Dini olguları, kişinin yaşadığı dini hayatın dışa yansıyan görünüm ve şekillerini anlamlandırmak, bunlara kaynak oluşturan dini inanç ve öğretiler hakkında bilgi sahibi olmayı gerektirir. Din bilimleri ve din psikolojisi arasındaki ilişki. İlahiyat ilimleri ve insan ilim, insan bilimlerinin kesiştikleri bir ortak noktada yer alan bir dizi bilim dalıdır. Din bilimlerinin başlıcaları şunlardır: Din sosyolojisi, din fenomenolojisi, din antropolojisi, din felsefesi ve dinler tarihi. Din sosyolojisi dinin toplum ve üzerindeki etkisi ile toplum-birey ilişkisinin dinle ilgili boyutlarını ele alırken, din fenomenolojisi dini olguların temel anlamını inceler. Din antropolojisi ise geçmişten günümüze var olan dini ritüelleri araştırır. Bununla birlikte din felsefesinin bireyler açısından inanmanın anlamını sorguladığı, din tarihinin de insanlık tarihi boyunca ortaya çıkan tüm dinleri karşılaştırmalı olarak ele aldığı belirtilmektedir. Tüm bu bilimin ortaya koyduğu bulgular din psikolojisi açısından değerlidir.
Din psikolojisinde yöntem. Sistemli gözlemler. İç gözlem yöntemi kullanılır. Bir kimsenin içsel yaşantıları ancak onun kendi ifadelerine başvurularak anlaşılmaya çalışılır. Kişisel dokümanların sistemli incelenmesi. Bireyin din hayatına ışık tutan ve başkaları tarafından yazılan ya da bizzat kendisinin yazdığı hayat hikayesi, hatıra kaydı, arşiv belgeleri, mektuplar, seyahatnameler ve kişisel eşyalar bu kişilerin içsel dünyasını anlamada önemli ipuçlarını oluşturur. Anketler. Yazılı soru kağıtları bu alanda en çok kullanılan araçların başında gelir. Bunların bir kısmı geçerlilik ve güvenilirliği hesaplanmış ve her yerde kullanılabilen standart ölçme araçlarıdır. Mülakatlar. Belli bir konuyla ilgili sözlü soruların ve cevapların kayıt altına alınmasıdır. Tutum ölçekleri. Dini inanç ve davranışların yönünü, olumlu ya da olumsuz ve şiddet derecesini, yani güçlü, zayıf, kararsız, anlamak için geliştirilen ölçme araçlarıdır. Kişilik testleri. Kişiliğin yapısını, özelliklerini, eğilimlerini anlamak ve anlamak için geliştirilen standart testler, dindarlıkla ilişkisi bakımından ele alınarak ölçmeler yapılır. Davranışların analizi. Gözlem ve testlerle elde edilen dini davranışlar hakkındaki bilgiler üzerinde analiz çalışmaları yapılır. Semantik analiz ölçekleri. Dini kavramların bireyler tarafından nasıl anlaşıldığı ve tasavvur edildiği ölçülerek anlam haritaları oluşturulmaya çalışılır. Klinik metotta kullanılan derinlik analizi. Birebir görüşme yoluyla bireylerin geçmiş dini yaşantıları, bilinç dışı saplantıları ve kaygıları anlatılmaya çalışılır. İstatistiksel analizler. Anketler ve testler yoluyla elde edilen nicel veriler, değişkenler arasındaki ilişkilerin anlamlı olup olmadığını ortaya çıkarmak amacıyla çeşitli istatistikler analizlere başvurulur. Deneyler. Din psikolojisinde az sayıda olsa deney ve yarı deneysel çalışmalar da yapılmaktadır. Yorumlama ve değerlendirme. Çeşitli teknik ve araçlarla elde edilen olgular, psikolojide geçerli olan yorumlama yöntemlerine başvurularak değerlendirmelerde bulunulur. Din psikolojisinde araştırma konuları. Dindarlığın kaynakları. Din ve biyoloji. Dindarlığın psikobiyolojisi, dini ve mistik deneyimlerin bilişsel ve nörobiyolojik düzenekleri, dini inanç ve genetik etkiler.
Dinin tabiat ve işlevleri, dinin psikolojik kaynakları, dini güdüler, dindarlık yönelimi ve yaşantısında duygusal, bilişsel, ahlaki ve çevresel etkenler. Dinin sosyal kaynakları, dindarlıkta toplumsal etkinin gücü, dini grup ve cemaat, cinsiyet, toplumsal mevki, öğrenim düzeyi ve dindarlık ilişkisi. Dini ve manevi tecrübe. Dini tecrübenin mahiyeti, türleri, kaynak ve etkileri, dini tecrübe ve kişisel dönüşüm. Dini gelişim. Dindarlığın tanımı ve ölçülmesi. Dindarlığın anlamı, boyutları, dindarlık modelleri, çeşitli dindarlık ölçekleri. İman, şüphe ve inançsızlık. İman ve inanç kavramları, imanın psikolojik tab- tabiatı ve kaynakları, imanın boyutları, gelişimi ve yapılanması, inanç gelişimi teorileri, dini şüphenin anlamı, etkileri, türleri, inançsızlığın, inkarcılığın, dini ilgisizliğin kaynakları, türleri. Dua, ibadet ve dini ritüel. Duanın tabiatı, türleri, dua güdüleri, duanın psikolojik mekanizması ve ruh ve beden sağlığı üzerindeki etkileri, ibadetlerin tabiatı, inanç ve ibadet ilişkisi, ibadetin psikolojik etkileri, dini ayin ve törenlerin psikolojik etki ve işlevleri. Din ve ahlaklılık. Ahlaki yapı ve ahlaki gelişim, ahlak gelişimi ile ilgili temel kavramlar ve teoriler, ahlaki tutumlar, ahlaki davranış, yardım etme davranışı, dindarlığın ahlaki tutum ve davranışlar üzerindeki etkisi. Tanrı tasavvurları. Tanrı tasavvurunun oluşumu ve gelişimi, dinamiği ve işlevleri, Tanrı tasavvurunun oluşum ve gelişiminde sosyokültürel ve dini etkiler. Din değiştirme. Belli bir dine olan bağlılıktan vazgeçme ve farklı bir dinin bağlısı olma, inançsızlıktan ya da günahkar bir hayattan dindarlığa geçiş yapma, aynı din içindeki bir mezhep ve cemaat üyeliğini terk edip bir başka mezhep ya da cemaat üyeliğine geçiş yapmanın güdüleri ve sonuçları, din değiştirme tipleri, türleri. Dini tutumlar, denetim odağı, dogmatizm, otoritecilik, köktencilik, fanatizm, ön yargı, kalıp yargı ve dışlayıcılık ile dindarlık ilişkileri.
Birey ve dini gruplar arasındaki ilişkiler. Dini kurumlar ve organizasyonlar, dini grup ve cemaatler, dini liderlik, dini katılım ve üyelikteki sosyopsikolojik süreçler, dini etkileşim, kültler ve kült karşıtı hareketler, ateistler, agnostikler ve seküleristler. Din ve ruh sağlığı. Dindarlığın fizik ve ruh sağlığına etkileri, psikososyal uyum ve dindarlık, dini başa çıkma, stres ve din, benlik saygısı, hayat tatmini, mutluluk, anlam arayışı ve din. Din ve akıl bozuklukları. Dindarlarda zihinsel bozukluklar, vesvese, saplantı, mistik hezeyanlar, dilucu konuşma olayı, zihinsel bozukluğu olan kimselerin dindarlığı, ruhbanlarda görülen cinsel ve ruhsal sap- sapmalar, sapkın dini cemaat ve hareketler. Ölüm ilgileri ve din. Ölüm korkusu, ölüm kaygısı, ölümle ilgili tutumlar, ölümsüzlük arzusu, ölüm ötesine yönelik inançlar, yas tutma, din ve intihar, din ve ötenazi. Mistisizm. Farklı bilinç yapıları ve ben ötesi deneyimler, dini ve mistik tecrübe, mistik tecrübeye benzer olaylar, mistik tecrübeyi açıklayan teoriler, mistisizm ve psikopatoloji. Kişilik ve din. Kişiliğin genel çizgileri ve dindarlık, cinsiyet, yaş ve meslek farklılıklarının dindarlıkla ilişkisi, kişilik yapıları ve dindarlık tipolojileri, benlik algısı, benlik saygısı ve dindarlık ilişkisi. Din ve manevi yaşam. Dindarlık ve manevi yaşam arasındaki benzerlik ve farklılıklar, kurumsallaşmış din ve bireysel maneviyatçılık arasındaki zıtlıklar, ruhsal aşkınlık, nihai ilgiler, manevi dönüşüm. Erdem psikolojisi. Dindarlık ve manevi yaşamın duygusal temelleri, erdemler, din, ahlak ve ruh sağlığı ilişkisi, sevgi, diğer, diğerkamlık, şükran, bağışlayıcılık, alçak gönüllülük gibi temel değerlerin görünümleri ve psikolojik yansımaları. Mutluluk, hayat tatmini ve dindarlık. Psikolojik, pozitif psikoloji açısından din ve dini yaşam, dindarlığın hayat kalitesi, hayat tatmini, huzur ve mutlulukla ilişkisi.
Din psikolojisinin tarihçesi. Din psikolojisi tarihçesi kapsamında yapılan araştırmalarda dini kaynaklar, İslam bilginlerinin çalışmaları ve modern Batı dünyasında din psikolojisi ile ilgili yayınlara başvurulmaktadır. İslam dünyasında din psikolojisi. İslam dünyasında başta Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber'in hadisleri olmak üzere dini kaynaklarda birçok psikolojik kavram ve konuya yer verilmiştir. İslam bilginlerinin çalışmaları. Haris el-Muhasibi. İslam dünyasında psikolojik bakış açısıyla insanın iç hayatını inceleyen ilk bilgindir. Eserlerinde derin psikolojik tahliller ve ruhsal haller ve süreçlerle ilgili kavramlaştırmalar dikkat çekicidir. İlk İslam filozofu olan olarak kabul edilen Kindi'nin Rüyanın ve Uykunun Mahiyeti adlı eseri İslam dünyasında rüya psikolojisi hakkında yazılan ilk telif eseridir. Rüya ve vahiy psikolojisi konusunda sistemli bir teori ilk olarak Farabi tarafından ortaya konulmuştur. Farabi'ye göre sadık rüya, ilham ve vahiynin kaynağı faal akıl, insandaki alıcı organ ise hayal gücüdür. İslam filozofları içerisinde psikoloji ve din psikolojisinin çeşitli konularında en çok eser yazmış olan isim İbn Sina'dır. İbn Sina, ruhsal hallerin çeşitli duygu ve heye- heye- heyecanların davranışlar ve bedensel fonksiyonlar üzerinde, dolayısıyla sağlık ve hastalık üzerine olan etkisi ikna edici tarzda ortaya koymuştur. Filozof Ebu Bekir Razi'nin El-Tibbur Ruhani isimli eseri gerek kavramsal gerekse içerik açısından ilk ve özgün bir ruh sağlığı kitabıdır. Kitapta bazı eski filozofların görüşlerine atıflar yer almakla birlikte konuların ele alınmış tarzları yazarın kendine özgü bir yenilik gösterir. Büyük İslam bilgini Gazali, sistemli bir iç gözlem ve davranış tahliline dayalı yaklaşımlarıyla pek çok yeni görüşler dile getirmiştir. Fahrettin Razi'nin Kitab-ı Nefs ve Ruh ve Şehru Kavahuma isimli eseri ahlak psikolojisi alanında yazılmış hem felsefi hem de dini görüşleri bir araya getiren kitaptır. İbni Haldun ünlü eseri Mukaddime'de insan, insanın toplumsal eğilim ve yeteneklerine özel bir önem atfetmektedir. Asabiyet adını verdiği dayanışma ve sosyal bütünleşme güdüsünü bütün tarihi ve toplumsal olayların temelindeki psikolojik faktör olarak görür.
Modern Batı dünyasında din psikolojisi. William James, din psikolojisi bilim dalının modern zamanlardaki asıl kurucusu ve atası olarak kabul edilir. Dini Tecrübenin Çeşitliliği isimli eseri din psikolojisinin klasiği olarak kabul edilir. James bu kitabında dua, din değiştirme, din ve ruh sağlığı, dindarlık tipleri, mistisizm gibi konuları ele alarak din psikolojisi araştırmalarına yön vermiştir. Gordon Allport, Birey ve Dini isimli eserinde din ile kişilik arasındaki ilişkiye dikkat çeker. Dindarlığın bireyin kişilik ve karakterine göre kişiden kişiye farklılık gösterdiğini ortaya koyar. Psikanaliz ekolünün kurucusu olan Sigmund Freud uzun kariyeri boyunca din ile yakından ilgilenmiştir. Dindarlığın psikodinamik bir gelişmeye bağlı olduğunu ileri sürmüştür. Freud'a göre tabiat ve toplum karşısında yaşanan çaresizlik, dini inanç ve uygulamaların asıl kaynağını oluşturmaktadır. Freud'a en güçlü eleştiri bizzat onun yetiştirdiği öğrencilerinden gelmiştir. Carl Gustav Jung'a göre din hem bireysel hem de tarihi açıdan oldukça önemli bir olgudur. Abraham Maslow çalışmalarıyla dini tecrübede kişisel boyutun önemini savunan geleneğe önemli katkılarda bulunmuştur. Erich Fromm dini olguları sosyal psikolojik bir yaklaşımla ele alır. Dini yerine getirdiği işlevler ve etkiler açısından değerlendirir. Viktor Frankl daha yakın zamanlarda din ile ilgilenen önemli bir isimdir. Psikoloji din ilişkisini Bilinç Dışı Tanrı isimli kitabında ele almıştır. Ona göre dindarlığın bilinç dışı bir kökeni vardır. Türkiye'de din psikolojisi, din psikolojisi dersi ilk defa bin dokuz yüz kırk dokuz yılında açılan Ankara İlahiyat Fakültesi'nde okutulmuştur.